Ata Kimya, Samsun'un tescilli markası. Son günlerde meydana gelen virüs hadisesiyle ilgili okulumuzda dezenfeksiyon üretimine başladı. Talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Şu an tatil olmasına rağmen öğretmen arkadaşlarımız büyük bir özveriyle, yine öğrencilerimizin desteğiyle beraber yedi gün, neredeyse yirmi dört saat üretim yapıyorlar. Öncelikle ilimizin de mevcut bulunan okulların ihtiyacını karşıladık. Diğer kamu kuruluşlarının da ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Tabii ki illerden de gelen talepler var. Bunları da bir plan dahilinde yetiştirmeye çalışıyoruz. Ham madde bulabildiğimiz kadar diğer illerin de ihtiyaçlarını karşılayacağız. Okulumuzda yirmi bir çeşit dezenfeksiyon malzemesi üretiliyor. Tabii bunlar ağırlık verildi. Toplam elli çeşit ürün var. Ürünleri karşılamaya arkadaşlarımız çalışıyor. Meslek liselerinin önemini bu hadisede bir daha anlamış olduk. Sayın Bakanımız her konuşmasında meslek liselerinin önemini vurguluyor. Bizler de öğrencilerimizi meslek liselerine yönlendirmelerini talep ediyoruz velilerimizden.
Ata Kimya markası ile eğitim öğretimine devam eden kimya alanımızda doksan bir öğrencimiz bulunmaktadır. Bu alanda e, şu süreçte koronavirüsü ile ilgili gündeme geldiğinden bugüne iki yüz on ton, ama bunu solüsyon olarak değerlendirdiğimizde iki yüz on bine e, ulaştı ton olarak. E, İlimizin bütün ihtiyaçlarını çoğunlukla karşıladık. Diğer illerimiz, bölgemize hizmet etmeye hazırız. Karadeniz bölgesinin bütün illerinde e, bu çalışmamıza devam ettiriyoruz. Plan dahilinde de sevkiyatlarımız gerçekleştiriyor. Bu arada biraz ham madde sıkıntısı yaşadık. Onları da e, aşıyoruz inşallah. Sürece en güzel şekilde katkı sağlayacağımıza inanarak yolumuza devam ediyoruz.
E, okulumuzda kimya ile ilgili her türlü e, dezenfektan eşyaları üretiyoruz. E, son günlerde artan koronavirüsü nedeniyle bu aralar çok fazla talep var ve fazlasıyla üretim yapıyoruz. Üretimlerden dolayı çok yoğunuz. E, oda parfümü, sıvı krem, hijyen, çamaşır suyu her türlü çeşitte üretim yapıyoruz ve Türkiye'nin her yerine yollamaya çalışıyoruz. Şu an Samsun'un büyük bir geneline yolladık.